Alırım lan. Alırım oğlum. Lan oğlum bunlar kim ki lan? Bunlar kim? Bak o iki ibneyi vuruyordum. Büyük ihtimal izleyeceksiniz oraları. O iki ibneyi vuruyordum. Ne yaptılar? Ne yaptılar? Arkadan vurdular. Çünkü onlar da biliyor. Beni önden indiremezler. Hep arka. Arkayı sağlam almamız gerek ya. Ben seni salmam aga. Kill çek. Kill çek. Arkadaşlar PUBG Mobile en önemli şey kill çekeceksin. Kill'i bırakmayacaksın abi o piçlere. Bu kadar. Bir yerden ayak sesi alıyordum ama. Aa yerden ayağa tere çıkmışlar. Allah. Sen oyuncusun aga. Vallahi bir sen oynuyorsun abi oyunu. Biz boşuna oynuyoruz ama. Bu 2x niye bu kadar kötü? Şunu finish'te. 4 alacağım zaten. Çaldı değil mi kilimi? Çaldı değil mi? Aa iniyor iniyor. İniyor iniyor iniyor. Hadi in ona hadi. Vaa! Arkandayım. İt. Oha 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 oha! Hile açtı. Hile açtı. Hile açtı. <coughs> Adam canlı canlı hile açtı ya. Adam canlı canlı hile açtı. Ne yaptı lan bu, uçtu amına koyayım. Yükseğe zıplama. Tamam mı? Otomatik nişan mı? Ne yaptı bu? Bir şey yaptı, duvar yaptı, bir şey yaptı, ne yaptı bu ya? Turbo turbo. Ha. Oo. O adamları gördünüz. Ne oldu lan orada? Kilim mi çektim yoksa? Adamlar mı bitti? Oynayacağım ufaktan. Bu arada sanırsam bir yerden rush yiyeceğim. Orada adam var ya. Aynen. Ben şu arkadaşı rushlayacağım. Umarım ölmem. O araba geliyor. Abi lütfen gelme. Çok iyi. İşte ben şu arkadaşın M4'ünü alacağım. <clears throat> O nerede? Ha, biri altta biri üstte.
Abi ne oldu? Abi ne oldu orada? Ne yaptı bu adam? Abi ne oldu orada ya? Abi ah, şaka mı ya? Bana mı denk geliyor anlamıyorum ki.